Karamza'dan Mahmut Tiken. Bu makine hoşuma gitti. Güzel. İyi yani. Ee, tabii ki buna göre yolu olacak. Düz olacak. Havası iyi olacak. Traktör kendinin olacak. Ha, yani fındık topluyor hem de dene ediyor. Bu fındık bu anda yaş.
Bu
Yaş.
bunu tane yaptım abi.
Bunu tane yaptım. Ama fındık şöyle olması lazım. Yer daha temiz olması lazım tabii. E, bu haliyle iyi. Güzel.
Hasatsan ailesi olarak biz de sana teşekkür ederiz abicim.
Ben de teşekkür ediyorum.